Alarko Seradens Yoğuşmalı Kombi. Şimdi bu kombi nasıl kullanılacağını anlatacağız. Cihazımız kapalı olsun. Her zaman ilk bakacağımız şey kombinin hemen altında bulunan saatin birin üstünde olup olmadığı. Eğer birin altındaysa şu yanda gördüğümüz siyah mini vanayı sağa doğru çevirip su basıncını yükseltip 2 civarına geldiğinde 2'nin biraz altında daha sonra geri kapatıyoruz. Bir diğer husus gazımızın açık olduğu ve elektrik bağlantısının da tam yapıldığı. Cihazın başına geldikten sonra hemen şurada açma kapama tuşu var. Bu tuşa bir defa bastığımızda cihaz şu anda su konumunda çalışıyor. Hemen şurada sıcak suyun kademesi, hemen solda da peteğin sıcaklık ayarı yapılıyor. Sağ en üstteki tuş cihazın hangi modda çalışacağını ayarlamak için. Şu an sadece sıcak su modunda. Bu tuşa bir defa basınca cihaz hem petek hem su. Bir defa daha bastığımızda sadece su. Bir defa daha bastığımızda sadece petek modunda çalışıyor. Altında şu sıcak su derecesi ortalama 45-46. Petek de soğuk havalarda 50, sıcak havalarda 30 dereceye getirebiliriz. Şu anda cihazımız hem petek hem de sıcak su konumunda çalışıyor. Peteği kapatmak için şurada sağ üstte bulunan tuşa bir defa bastığımızda bakın sadece petek, su aktif değil. Bir daha bastığımızda sadece su modunda çalışıyor. Genellikle H2O yani suyu yok hatası veriyor. Su yok hatası olduğunda da az önce gösterdiğimiz gibi alttan suyu aldığımızda H2O arızası gidecektir. Şu sağdan ikinci soğuk suyun girdiği vana, hemen onun yanındaki soldan ikinci sıcak suyun çıktığı vana. Genelde şu sağdaki ve soldaki vanalar petek için ve bu vanalar kesinlikle kapatılmaz. Fakat burada petek olmadığından dolayı biz sağ ve sol vanaları kapattık. Normalde de bu iki vananın bu şekilde dik pozisyonda, yani açık pozisyonda olması gerekiyor.